Herkese selamlar arkadaşlar. Dereceli maçtayız. 2 girdik. Ümit'le beraber. İbo'nun main'i çektim baba. İbo'nun main'i aldım ama yanlış ürünle girdim. Ne oluyor lan Ümit'te? İbo'nun main'i çektim baba. İbo'yu hatırlamayan net.
Ben seni korurum.
Ne oluyor? Sen de flash'ın gitti, benim de gitti. Gerek var mıydı buna? İbo'yu hatırlamayan net Nev'dir abi. Net Nev'dir yani. İbo Reis'in main'i aldığımıza göre ben çıkacağım da bu beni niye salmıyor? Abi bunlar ne yapıyor?
Emek olmadan yemek olmaz.
Cavit güzel geldi bu arada. Cavit çok güzel geldi. Kestin onu. Kestin Cavit, vur ona. Flash da yok. Abi şey alsın kili. Change alsaydı var ya midde çok fazla öne geçerdik. Ya bu köle item'ını alınca da şey level atlamıyor arkadaşlar ya. Ne yapacağız bunu bilmiyorum. Ne alalım? Bence zırh alalım ya. Cecilion var ama olsun, zırh alalım. Kes baba onu. Kes kes kes, tertemiz. Selamun aleyküm. Yat aşağı. Yat kardeşim. Bakalım kaç asist yapabileceğiz. İbo'nun main'i çektik baba. İbo Reis aklıma geldikçe bak kanseri böyle iliklerime kadar hissediyorum.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Bir gün bu dünyadan göçüp gidersem, bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz diyor. Dınk. Şu patlama ürününü almam lazımdı ya. Tankım var ya, onu ayarlamadım ben. O bir hata oldu. Geliyorum kankam. Senin için tanklayayım da sen çıktın bile. Bana gerek bile kalmadı.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Böyle gibi gezeceğiz şimdi. Farklılık olsun diye aldım arkadaşlar bu piki. Benden sürekli farklı pik de istiyordunuz. Ha size aldım Lolita. Bak böyle pikleri aldığım zaman fazla izlenmiyor baba. Ama çok da oynamak istiyorsunuz yani. Oy.
Olmaz.
Lan ne oluyor lan? O da mı flash attı? Biz bu Franco ile flashları aynı anda şey yapıyoruz. Aynı anda atıyoruz. Arkadaşlar bak inanın bu tarz farklı pikler güzel beğeni alsa bir de güzel izlense, ya izlenmesi önemli değil cidden, bu tarz farklı pikler güzel beğeni alsa sürekli çekerim bu tarz şeyleri. Çünkü ne kadar beğeni yorum gelirse o kadar hit artıyor. Video izlenmese bile insanlara etkileşim artıyor yani. Yan taraflardaki reklamlarda çıkıyor. Sırf bundan dolayı bu tarz şampiyonları çekmiyordum. Yani çekmeye özen gösteriyorum fakat biliyorsunuz ama ya izlenmeyince de insanın çekesi gelmiyor baba, ne yapayım yani. Atıyorum Grok Murok. 10.000 kişi izliyor. Çekiyorum bir Moskov, 40.000 kişi izliyor.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Yoksa benim tankımı beğenmiyor musunuz? Ne oluyor lan burada? Ne var lan? Ay geçemedik duvardan.
Savaştan nefret
Baba hayırdır ya. Hop. Abi o da beni bozabiliyormuş. Ulan bunun ultisi bozuluyordu değil mi? Ya var ya. Unuttum ya. Baba main'imiz tank değil ya.
Endişelenme. Ben seni korurum.
Evet sorun değil. Vurun arkadaşlar. Vurun vurun. Tertemiz. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok herhalde. Bu tarz kasıp düşünmeye gerek yok gibi duruyor.
Emek olmadan yemek olmaz.
Adamlar gelip gelip ölüyorlar çünkü baksanıza. Maviyi bir çalarsan var ya o kadar rahatlarsın ki. Ya iyi beceri. Saniye. Gelecek. Ben Ghost'un gelecek. Ha. Oraya gitmiş. Bırak lan adamı.
Bir gün bu dünyadan göçüp
Burayı tanklıyorum. Atmasın bana ulti. Baba harika oynadık da. Vallahi harika oynadık.
olmadan yemek olmaz.
Bence güzel oynadık. Çıkıyorum ben buradan. O kill'i alsaydık çok tatlı olacaktı. Q'yu bassam alırdım o kill'i de. Risk atmak istemedim. Hadi oradan bir de kill çıkarttım baba. Tertemiz. Asist alamadım ama olsun. Sağlık olsun. Şimdi buna bir ölümsüzlük alalım ya bu tarz durumlar için. Takım için kendimi feda ederim. Yani illa 0-0, 20-0-0, 10 yapmaya gerek yok asisti. Ölelim baba. Tankla KDA çok önemli değil.
Savaştan nefret ediyorum.
Bota gidebiliriz ya. Var mı bilmiyorum da.
Kafalara dikkat! Emek olmadan yemek olmaz.
Kes bunu. Zrink. Anan da mı Lolita'ydı be diyor. Anama niye sövüyorsun? At büllüğü.
Savaştan nefret ediyorum.
Anana söveceğim. Annenin bir suçu günahı yok.
Emek olmadan yemek olmaz.
Neyse.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum. Emek olmadan yemek olmaz. Kafalara dikkat!
Lan kuleye vurduk. Kule bende değil.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Bota geliyorum.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Burada ultiyle kill alabilirdim de. Basit yapmak istedim ya. İbo bırak onu İbo. <laughs> İbo Reis ya. İbo ne yapıyor acaba? Hiç bu videolarıma falan geldi mi? Baktım kendine. Onu da çok merak ediyorum. Boyu ML'nin yarısı tanıdı ya. Buraya ne yapıyorsun kanka? Kule bende. Beyler. Kule bende, yeter bu kadar. Ben ADC oynarken ya da bir hero oynarken biri gelecek yanımda bak. Aynı bak bu tarz. Bu stil görüş veren. Kule tanklayan, giren çıkan bir alacak şöyle, tamam mı, bir tank. Lan var ya ne yargılarım. Abi olmadı lan. Niye olmadı? Ya böyle değil tabii bak. <laughs> Böyle değil tabii ki de. Böyle olmayacak. <laughs> Çok tuhaf bir şey oldu ya.
Nefret ediyorum.
Örnek oldu.
Bunun W hasarı da çok manyak oluyor. Ay, inan bir şey yapamam oraya gibi. Neyse deneyelim. Bakalım. Ölümsüzlüğüm var. Öldürmeyin. Base'e gidiyorum. Bu kadar da abartmaya gerek yok diye tahmin ediyorum. Çok da şey yapmayalım. Abartmayalım.
Your team destroyed a turret.
Hayır hayır hayır, bitirmeyin bitirmeyin. Baba bu ne? 10 dakika oyun mu olur? Bitirmeyin. Diğer bilgisayarım gelmedi. İki video yapamıyorum.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim. Savaştan nefret ediyorum. Emek olmadan yemek olmaz.
Lan kalkanı açamadım ya. Aa vurdum. Aa adama vurdum. Rastgele atıp vurdum lan.
Dünyadan göçüp gideceğim. Savaştan nefret ediyorum.
Şu canlardan biraz hüpletebilir miyim?
Double kill. Triple kill.
Ben bunun flash'ını sürekli spamlıyorum arkadaşlar. Elbet atacak diye. Normalde ayarlanıp atıyor Lolita main'ler de benim main'im falan değil. Abi daha mı vurdum? Oğlum görünmezken skill atıyoruz lan. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Gel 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 gel. GG bitti. Fena değildim ya. Kendime puanım bence tankta 10 üzerinden 8. Bence 8. 10 üzerinden 9 ya da 10'luk değildi ama 8'lik vardı bence. Sizce neydi arkadaşlar? Siz olsanız kaç puan verirdiniz baba? Baba MVP olmuş baba. İbo, İbo bak. İbo için öğretici video ya. Vallahi bak bunun başlığını böyle yapalım. İbo için öğretici Lolita. Bu arada takımdaki arkadaşlar da güzel oynadı. Şu push küfür etti ama ona övgü yok.
Bu videoyu İbo için öğretici Lolita yapalım baba. Güzel de oynadık. Fena da değildik yani. Main'imiz de tank değil gerçi. Güzel de beğeni atarsanız videoya. Bu kadar da beğeni için çok dileniyorum ya. Güzel de beğeni gelirse farklı şampiyonlar tabii ki de çekerim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.